Hadi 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 geç kaldık, hadi çocuklar yatıyor. Hadi çabuk.
Ay uyuyakalmışım galiba. Çocuklara baktın mı?
Baktım baktım yatıyorlar, hadi çocuklar yatıyor.
Evet. Hadi bakalım çocuklar uyuyorken gizlice tatile gidiyoruz arkadaşlar.
Alıyorum çocuklar, var mı aşağıda?
Poyraz Elif'i götürmüyoruz bu defa. Yok yok bir şey yok. Çocukları kontrol ettiysen Ela'yı al bakalım babası şimdi. Yola çıkacağız, tamam mı? 3 günlük bir Muğla Fethiye tatili yapıyoruz. Poyraz Elif evde kalacak. Niye? Çünkü onları peşimize takmayacağız. Rahat rahat gezeceğiz değil mi?
Poyraz uyan. Ne oluyor ya, sesler geliyor bu saatte, annem babam mı konuşuyor? Gel hadi bir bakalım biz. <laughs> Şşş, Poyraz dur ben bir dinleyeyim. Duydun mu, Muğla'ya tatile gidiyorlarmış. Bizim de bir yolunu bulup gitmemiz lazım. Poyraz hadi koş koş koş. Hemen çantamızı da alalım. Arabada zaten yedek şeyler var. Tamam hadi bakalım. Hadi gidiyoruz Poyraz. Arabada üstümüzü değiştirelim, hemen çantamızı. Tamam hadi bakalım gidiyoruz Poyraz koş. Çimen çimen hadi. Poyraz koş. Poyraz annemle babama çok büyük bir sürpriz yapacağız. Hadi bakalım. Poyraz yedek anahtar da bende. Demek ki biz olmadan tatile gidiyorlar. Yok canım ya. Biz onlara gününü göstereceğiz. Oo, hava çok soğuk ya. Burası sabah olmak üzere. Hadi çabuk. Daha gecenin yarısı. Arabayı da açtık şöyle. Biraz şimdi burayı saklanıyoruz. Zaten ben de ısınma, bir de şuraya şey yapma makinesi var. Hadi bakalım giriyoruz, orada kendimizi ısıtırız.
Hadi çabuk çık.
Hadi bakalım geç geç.
Sessiz ses çıkartma, ses çıkartma.
Geç geç geç. Yavaşça gidiyoruz. Poyraz Elif bizi görmeden baş başa bir tatile gidiyoruz.
Ya bak bunlar kapıyı sen açamıyorum.
Arkadaşlar biz yine mola verdik.
Hadi gel şimdi güzel bir yemek yiyelim.
Neden? O kadar güzel bir yer bulduk ki çünkü Fethiye şu anda 5 dakika kaldı villamıza ama biz burada durduk.
Baksana Ela'ya.
Neden? Şu manzaraya bakar mısınız arkadaşlar? Evet arkadaşlar, Ela'yı getirdik, böyle manzaraya karşı koyduk. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Şu an Fethiye'deyiz. Villamıza 5 dakika falan kaldı. Biz ne yapıyoruz burada şimdi? Köfte ekmek yiyeceğiz değil mi?
Vallahi karnım doydu ya.
Çok acıktık, bir mola veriyoruz. Haydi bakalım. Otur bakalım.
Hadi bakalım geldik şimdi annemle babama baskın yapıyoruz.
Aa, bir dakika, ne oluyor ya? Ne oluyor?
Biz de geldik.
Bunlar nereden çıktı?
Siz nereden çıktınız?
Yok artık ya.
Biz de geldik.
Nasıl geldiniz? Siz nereden çıktınız?
Biz bagajdaydık.
Ne?
Siz bunca yılı bagajda mı geldiniz?
Ne diyor babası bunlar? Bagajda mı?
Yemin et.
Elif bunca yolu bagajda gelmiş olamazsınız. Ay ne oluyor? Arı mı geldi? Ne oluyor? Elif niye bağırıyorsun? Aa, arı geldi galiba üstleri babası.
Hemen bağca gidelim, hemen bağca gidelim.
Bagajda ne işi var bunların Elif? Doğru söyle. Elif başka arabayla mı geldiniz? Bagajda mı geldiniz? Doğru söyle.
Bagajda geldik. Burada başka araba yok ki.
Sen ciddi misin?
Evet.
Elif bunca yolu nasıl geldiniz? Biz o kadar mola verdik.
Bagaj, anne bagajı da büyüttük.
Siz ne yaptınız?
Ne yaptınız?
Eşyalarımı çıkardılar yoksa. Bizim eşyalarımızı galiba çıkardılar.
Kızım eşyaları indirmediniz değil mi aşağı?
Poyraz ne oldu?
İndirdik.
Elif, Poyraz yol boyu uyudu mu anneciğim?
Uyudu.
Sesi o yüzden çıkmadı Poyraz'ın, baksana ya.
Ya var ya bunların keyfine bak ya.
Peki bir şey soracağım.
Ben de oturdum şöyle, aldım telefonu, tıkırt tıkırt manzarayı çektim.
Bak. Peki biz o kadar yerde mola verdik. O zaman ne yaptınız? Onu söyle bana.
Aşkım o bir şey yapmaz, o bir şey yapmaz, o bir şey yapmaz değil mi?
Nereden korkuyorlar ya?
Bak o oyun oynuyor, o bir şey yapmaz.
Korkmayın Poyraz Elif.
Tamam mı?
Bizi Fethiye'ye kadar takip etmişler ya. En güzel yerde de ortaya çıktılar. O kadar yerde mola verdik, çıkmadı.
Vallahi.
En güzel yerde Poyraz'la ikisi kendini gösterdi.
Abi köfte kokusunu aldın değil mi?
Annem benim ya. Elif beğendin mi burayı?
Evet.
Ela'ya bak, Ela'ya, Ela'ya bak.
Güzel mi Elif? Gel Ela'nın yanına. Gel bakalım. Ela manzaraya karşı oturdu arkadaşlar. Efendim aşkım. Sen uyuyor muydun? Acıktın mı annem?
Elif baksana.
Evet abi şu anda bak mama yapıyor. Poyraz köfte ekmek yiyecek burada şimdi. Arkadaşlar sonra nereye gidiyoruz? Elif villayı var ya fotoğrafını bile görmedi. Elif'e büyük bir sürpriz olacak.
Bence bir denize gidelim mi? Deniz var ya cam gibi baksana.
Gideceğiz tabii ki de. Elif'ciğim madem siz de geldiniz o zaman beraber Ölüdeniz'e gideceğiz plaja, tamam mı? Hadi bakalım önce yemeğimizi yiyoruz sonra villa turu geliyor.
Tabii ki.
Bu videonun devamında daha video bitmedi değil mi?
Evet.
Villaya gidiyoruz arkadaşlar.
Bu video daha devam, daha devam.
Önce yemeğimizi yiyeceğiz. Arkadaşlar uzun bir yolculuğun ardından Poyraz Elif villaya geldi arkadaşlar.
Evet.
Fethiye Ölüdeniz'de harika bir villa kiraladık değil mi Elif?
Şimdi size her yeri göstereceğim.
Poyraz havuza
İlk
Evet.
atlıyor.
olarak balkondan başlayacağız.
4 gün boyunca burada kalıyoruz arkadaşlar. Villayı gösterelim mi? Ne dersiniz?
Hadi villayı gösterme Poyraz'a bakayım.
Arkadaşlar 4 gün boyunca Muğla Fethiye'deyiz. Poyraz Elif çok güzel bir villa tuttu burada arkadaşlar. Önce bir villa turu yapalım mı? Sonrasında da harika videolar gelecek burada değil mi?
Evet. Evet. İlk önce burası mutfak.
Evet şöyle bir gösterelim. Elif gel bakalım. Beğendin mi burayı?
Evet, burayı çok beğendim. Burada artık çöpler olabilir.
Şuraya bakayım, şuraya, şuraya.
Evet havuza doğru gidelim mi? Nerede Poyraz? <laughs> Poyraz havuzda galiba arkadaşlar.
Bak bak.
Hadi bakalım.
Bak bak bak.
Elif çık bakalım anneciğim.
Ayakları. <laughs>
Sen ne yapıyorsun? Poyraz düşersin Allah korusun, orası çok derin. Olmaz öyle. Evet şimdi havuzu gösterelim. Gerçekten buraya bayıldık. Elif. Evet şurada jacuzzi de var. Arkadaşlar bakın burada jacuzzi var. Poyraz Elif jacuzziye de girecekler. Geldiğimizde hava çok güzel değil mi Elif? Hava da biraz serin oldu. Üst katı gösterelim mi?
Hayır, bak çok derin, boğulursun.
Poyraz Elif. Evet düşersin boğulursun Allah korusun.
Evet bak bu kafan.
Evet derin burası. Bak burada çocuk havuzu da var jacuzzi'li. Oraya girebilirsiniz. Poyraz'ı oraya alırız değil mi?
Hadi gel Poyraz, hadi gel havuza girelim.
Elif hadi villa turu yapalım mı? Haydi bakalım önce villayı gösterelim Elif.
Villa turu yaparız.
Poyraz nereye gidiyorsun? Elif nereye gidiyor?
Hadi jacuzziye gireceğiz.
Galiba jacuzziye girecek Poyraz.
Niye?
Oğlum önce mayolarını giyseydin Poyraz. Gel şortunu giydirelim.
Ha, boş ver.
Bunlar havuza giriyor.
Hayır.
Gel.
Tamam, boş verin şimdi havuzu havuzu. İlk önce villa turu.
Evet önce villa turu yapıyoruz.
Hadi bakayım Poyraz.
Evet şimdi villayı gösterelim. 3 katlı burası arkadaşlar. Burası böyle.
Burası salon normalde böyle.
Evet.
Ela da burada.
Elaş'ım. Ne yapıyor Elif? Yolda hiç çok şükür çok iyi durdu değil mi?
Arkadaşlar yol üstü benim aldığım çiçek.
Evet ne aldın yol üstü Elif? <laughs> Tok aldı kendisine. Hadi babası gel. Gel bakalım.
Tamam siz gidin ben Poyraz'ı oyalayayım.
Evet hadi biz çıkalım yukarı Elif. Haydi.
Ben şimdi arkadaşlar size kendi odamı, Poyraz'ın odasını ve teyzemle benim kalacağım odayı göstereceğim.
Gelme gelme gel gel gel.
Haydi bakalım Elif'ciğim göster bakalım bize odaları. Elif burada beşik bile var değil mi?
Burada böyle bir beşik var.
Hayır hayır.
Beşik var ama bize lazım olmayacak.
Poyraz beşikte yatmıyor artık.
Evet, artık Poyraz büyüdü ve yatakta yatıyor.
Evet. Evet gel bakalım önce burada bir yatak odası var böyle. Değil mi? 2 kişinin kalabileceği.
Ve burada teyzem, burada da ben, burada bir Hayır, biz burada kalacağız.
Hayır siz burada kalmayacaksınız anneciğim. Burada mı kalacaksınız?
Burada kalacağız.
İyi tamam siz bilirsiniz. Hadi gel bakalım diğer odaları da gösterelim. Elif buradaki oda da çok güzel değil mi? Üst katta da harika bir oda var. Orayı da göstereceğiz.
Burada evin içerisinde iki tane jacuzzi var.
Evet üst katta sauna var.
Burada babam kalacak.
Hamam da var değil mi?
Evet. Burada babam kalacak. Siz kalacaksınız değil mi burada?
Bakarız aşkım. Evet ayarlayacağız şimdi. Gel bakalım.
Şimdi üst kata çıkalım mı? Televizyon var, her şey var. Gel bakalım.
Şimdi yukarıda sauna, hamam, bir de bir tane çift kişilik oda var.
Yatak odası var. Evet, çıkalım bakalım yukarıya Elifciğim. Elif burayı çok beğendik. Artık buraya devamlı geliriz değil mi Elif?
Ben burayı satın alırım.
<laughs> İnşallah, ne diyelim anneciğim. <laughs> İnşallah. Geç bakalım şimdi yukarıya. Üst katı da gösterelim.
Hadi bakalım. Şimdi
En güzeli burası arkadaşlar. Ben buraya bayıldım.
evet, gerçekten.
Evet. Çok güzel bir oda değil mi Elif?
İlk olarak hamamı göstereyim.
Göster bakalım aşkım. Burada hamam varmış. Elif göster bakalım. Evet.
Böyle bir hamam var. Ama hamamın içinde tuvalet ne arıyor ben de çok merak ediyorum.
<laughs> Aşkım olabilir anneciğim. Hadi gel bakalım. Kapat bakalım burayı.
Şöyle kapatalım.
Evet.
Burada iki kişilik bir şey var. Ben çift kişilik dedim.
Yatak var. Evet arkadaşlar. Burası da çok güzel bir oda gerçekten. Rahatlıkla konaklayabileceğiniz bir yer.
Şimdi en sevdiğim yer üst kattaki.
Elif saunayı çok beğendi. <laughs> Elif ya. Evet.
Şeye basma anne.
Arkadaşlar burada sauna videosu gelsin mi? Poyraz Elif'le babasının sauna kitleme videosu.
Evet.
Değil mi Elif? Burası da güzelmiş. Hadi gel balkonu ve asıl güzel manzarayı gösterelim.
Aa, burada ne yapıyor? Anne burada ne yapıyor?
Burada ateş yakılıyor anneciğim. Ortam ısısı hani artırılıyor. Saunada ne yapılıyor? Terlendiği için değil mi? Ortam ısısını artırmak için burada köz falan konuluyor oraya. Gel bakalım. Evet burada jacuzzi de var. Hadi gel.
Yukarıda da farkına vardığınız gibi bir tane jacuzzi vardı.
Evet aşkım şimdi balkonu gösterelim. Gel bakalım. Asıl güzel manzara burada değil mi?
Evet.
Ben buraya bayıldım. Bu odayı çok beğendim gerçekten.
Aa, Poyraz girmiş.
Yok artık. Yok artık. Ya sen ne yapıyorsun orada annem?
Ben de geliyorum, beni bekleseydiniz ya.
Elif bekle bekle Elif ya. Arkadaşlar Poyraz'a bakar mısınız? Seni gidi fındık faresi ya.
Anneciğim üst katta kal, bay bay.
Hemen havuza, jacuzziye girmiş. 3 tane villa var burada arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ya burada kalabilirsin.
Geliyorum Elif'ciğim geliyor. Elif kilitleme. Ya Elif beni odaya kilitledi galiba. Elif açar mısın? Haydi Elif, Elif. Aa, bak beni kandırmış <laughs> Elif ya. Çok fenasın ya. Arkadaşlar bu villayı beğendiyseniz eğer yorumlara yazın. Şimdi bir balkona gideyim.
Evet.
Poyraz'a bakayım. Poyraz ne yapıyormuş? Havuzda bak bak. <laughs> Jacuzziye girmiş. <gasps> Ya babası ya. Sen de mi girdin ya? Aa, Elif buraya geldi. Elif babana bakar mısın?
Arkadaşlar, abo!
Babana bakar mısın? Babanı gördün mü?
Geliyorum İcu.
Seni kandırdı, havuza girdi Elif bak. Seni kandırdı, villa turunu Elif sen yap diye kendini havuza attı ya. Sen çok fenasın ya. Biz de geliyoruz Elif'le birlikte. Hey! Duyuyor musun? Biz de geliyoruz. Hadi atlayış yap bakalım. <laughs> Bu da benim içinmiş. Atla bakalım hadi. Bak. <laughs> Ya Poyraz'a bak ya. Poyraz ne yapıyor? Ay, o suyu mu içiyorsun sen? Ya hadi geliyoruz tamam Elif'le birlikte şimdi aşağı inelim arkadaşlar. Aa, yok artık bu nasıl bir hız? Bu ne hız? Elif'in sesi aşağıdan geliyor. Elif neredesin? Ya Elif sen ne kadar fenasın. Ne ara indin oraya? Tamam ben seni göremiyorum ama geliyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi biz de aşağıya gidelim.
Evet, Poyraz Elif babası. Kendini havuza attı. Ela bu arada ağlıyor. Hemen Ela'nın yanına doğru gidelim.
Babam uçurtma uçururken bak ben ne aldım? Okuldan gizlice aldım.
Elifciğim baloncuk makinesi değil mi o? Bak sakın Poyraz görmesin biliyorsun.
Evet. Ya anne bana ne ya, her şeyde onu.
Sadece bir tane mi aldın?
Evet.
Niye Poyraz almıyorsun?
Ben okulda aldım.
Ya Elif bak Poyraz onu görmesin sakın. Duydun mu beni? Bak sakın Poyraz'a gösterme, peşimizden gelme. Biz uçurtma uçuruyoruz. Haydi bakalım. Pisicik de varmış burada. Neredeymiş bizim uçurtmamız? Havada karardı. O kadar güzel bir ortam var ki burada. Ve işte uçurtmamız.
Anne benim baloncuklarım mı yoksa uçurtma mı?
Çok... Ya Elif göstermesene. Poyraz geliyor. Poyraz bir şey yok anneciğim, tamam mı? Elifciğim gösterme, tamam mı?
Dedi.
Gösterme şu çocuğa ya. Ay annem benim ya. Ay çok şükür istemedi ya. Vallahi ödüm koptu. Ağlayacak diye. Çok güzel. Elif çok güzel uçuyor. Hadi biraz daha üfle o zaman. Üfle bakalım birazcık.
Anne anne anne.
Eyvah, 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 eyvah. Elif, Elif verir misin? Elif verir misin?
Vermek zorunda değilim.
Hii. Ya Elif, Poyraz sen şekerini al. Sen şekerini al aşkım, sen şekerini al. Aa, ya yere niye attın ki aşkım ya? Hep pislendi bu. Dur şöyle koyalım bunu, sonra alacağız, tamam mı? Hadi gel.
Ana baloncuklara bak. Yap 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 yap.
Ya Elif niye? Bak dedim ki gösterme dedim, gösterme.
Bak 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 bak.
Aa! Ya Elif niye kaçıyorsun? Poyraz peşinden koşuyor ya.
Elif.
Poyraz git yakala.
Elif getirir misin aşkım?
Tam git yakala, koş ablayı yakalayalım gel.
Getir getir getir. Aşkım sen uçurtma uçur, ben kardeşim onunla oyna.
Elif, Elif verir misin?
Of ya!
Al aşkım.
Hadi Poyraz sen de bir tane üfle bak, ablası verdi ne güzeldi ya.
Dökme bunu bak sen su var dökme.
Üfle bakalım aşkım şimdi bir tane. Poyraz da çok sevdi ablası ya. Elif'in hemen yüzü düştü.
Bak böyle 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 böyle.
Hemen yüzü düşüyor hemen.
Böyle bak böyle bak.
Ben uçurtma uçuracağım.
Bak.
Aa çok güzel.
Heh. Al Elif sen uçurtma uçur.
Elif sen de uçurtma uçur bakalım. Haydi aşkım.
Ya Poyraz versen bilmiyorsun ya, ver ya.
Ah babası. Aa.
Böyle oğlum ben sana göstermek istiyorum.
Bak babası gösteriyor.
Bak böyle böyle.
Aa çok güzel.
Böyle tamam mı? Bak bak.
Ya.
Al.
<laughs> Çok güzel Elif.
Al.
Baloncuklara bak.
Gördün mü?
Baba şunu bir tutsana sen.
Elif niye uçurtmadın ki uçurtmayı? Allah Allah kızım karışma.
Ben uçurtmamı topluyorum ya.
Kardeşine karışmıyorsun. Elif duydu mu beni? Karışmıyorsun. Poyraz çok güzel. Aa, ya çok güzel uçuyor. Elif hayır. Elif yapma. Koş koş peşinden gidelim gel. Gel peşinden gidelim gel. Ya babası bu kız hep böyle yapıyor ya. Poyraz, Elif gelir misin?
Ben istemiyorum.
Elif. Elif.
Ağlama annem tamam ağlama Elif.
Elif. Elif. Baba şş, bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Git sana kutuya ben bir şey almışım. Git kutuya bak.
Nerede?
Koş koş. Arkasına bak. Koş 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 koş. En altta en altta.
Elif koş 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 sakın Poyraz gelmesin.
Sürpriz.
Ne diyorsun? Gel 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 gel. Ne var orada çok merak ettim. Ne kutusu ya? Elif baloncuk makinesini aldı ama inşallah peşimizden gelmez. Nerede? Geliyor mu bakayım ben bir. Yok gelmiyor. Ne oldu? Ne oldu?
Bu ne?
Anne!
Şaka mı bu? Elif bu çikolatası. Gel gel burada şu açalım. Gel gel gizlice götürelim bunu.
Anne.
Gel bunu. Geliyor. Geliyor geliyor. Geliyor galiba. O gelmeden açmamız lazım.
Gelmiyor.
Elif bunlar nereden çıktı? Baban sana sürpriz yapmış. Çok ağır. Asla taşıyamazsın. Şurada açalım mı? Şu arabanın arkasına geçelim.
Şu arabanın arkasına geçelim, Poyraz görmesin.
Gel gel gel. Çek yavaşça. Çek yavaşça geliyor. Geliyor mu? Yok yok gelmiyor. Baban onu oyalıyor. Elif bu ne? Çok güzel şeyler var. Tamam burası iyi işte. Otur şimdi. Otur şimdi gel buraya. Ne o? Bir dakika o ne? Labubulu bir şey galiba yine. Dur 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 bir dakika. Hem de bir koli var ama ne o? Slime. Bir dakika göster aşkım, bir göster. Labubulu slime. Geliyor vallahi geliyor. Sakla. Ay Elif. <laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Anne anne anne.
Ne oldu? Yap aşkım bir tane. Aferin benim oğluma. Muhteşem. <laughs> Aşkım kurban olurum ya.
Poyraz git babaya bak. Gidip babaya göster.
Hadi git babanın yanına. Görmedi daha, görmedi. Gönder onu. Hadi koş orada da yap bakalım.
Hadi gel.
Hadi Poyraz. Oh be görmedi galiba. Hadi gel biz kutuyu açalım. Elif gel. Elif kardeşini gönderiyor şu an ben de. Arkadaşlar bunlar ne böyle ya? Poyraz Elif'in babası Elif'e almış bunu. Bunlar galiba külahlı çikolata, kromili. Bunun içinde kaç tane var Elif böyle?
Ben şu slime'ı açmak istiyorum.
Baksana bir sürü var. <gasps> Ya bir tanesini de yolda yemiş baksana. Elif'le bu çikolatası en sevdiğim. Şunun açılışını yapalım mı senle? Elif. Aa geldi vallahi gördü.
Poyraz gel ben. Anne hediye edeyim bir tane.
Tuğba.
Hediye mi ediyorsun ona aşkım? Burada değil, evde, evde
Bana bakın, bana bakın.
Anne.
açarız.
Ya bir durun, bir durun.
Ya ne oldu?
Kutunun sahibi şu anda kutuyu arıyor.
Hadi be.
Vallahi orada bir, orada bir.
Hani senin de?
Benim de orada buldum getirdim.
Ne?
Hemen çabuk çabuk çabuk.
Sen dedin ya ben aldım hediye diye.
Ya ne hediyesi, orada gördüm ya.
Baba biz hayatta kalma mücadelesi çektiğimizde sen neden onu almadın
Ne diyorsun ya?
Orada,
Sen
getirmedin bize?
orada.
demedin mi ben bunu hediye aldım?
Hayır orada gördüm ya.
Ya yok ya, bizi kandırıyor açmayalım diye değil mi?
İçine gördüm.
Elif'ciğim hadi labubu çikolatası açalım gel.
He?
Elif.
Anne dur ben slime açmak
Anneciğim sen açar mısın benim için?
Tamam bekle açacağım. Ben toplayayım.
Ya.
Neyi toplayayım?
Haydi bakalım. Ben Elif mavi istiyorum bu defa. Mavi çıkmasını.
Mavi mi?
Şunu toplayayım. Bak çünkü bak geliyor geliyor.
Sen hangisini istiyorsun?
Şunu toplayayım ha şimdi.
Hangi renk?
Ben bir renk çıkmayacağını sanmıyorum çünkü ben
Bak topluyorum.
Ciddi misin?
açtığımda.
Hepsi aynı renk mi yoksa? Hadi mavi çıksın lütfen ya. Mavi çıkmasını çok istiyorum.
Anne. Aç.
Bunu bu slime aşkım, bunu evde açacağız. Hem de mor böyle labubulu. Elif aç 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 aç. Poyraz ellerim var ya hep yapış yapış şeker olmuş senin. Aç aç diye tutturdu.
Bir renk yok anne.
Aşkım baksana. Ciddi misin? Ay Elif bu çok güzel. Kulaklarını ısırmak istiyorum. Şimdi ısırıyorum bekle.
Ya bu ne? Bu bitmiyor ya. Ben bunu salıyorum ya.
Mükemmel.
Ben bunu salıyorum ya.
Dubai çikolatası çıkmış herhalde.
Evet Dubai çikolatası var içinde.
Tuba.
Al anne.
Ne oldu?
Ben açayım.
Ben bunu salıyorum ya. Kolum ağrıdı ya.
Allah Allah. Hayır sakın bırakma. Elif bırakıyor. Ne yaptınız? Slime açmış. Elif niye açtın?
<laughs>
Güzel değil mi? Ne oldu?
Bu ne lan? Anne.
Elif yere düşerse bu mahvolur.
Anne şuradan bir şey çıktı.
Nasıl bir şey çıktı? Ne gibi bir şey? Babası sen şunu tutsana. Bunu da sen, ama bak yeme tamam mı? Yiyeceğim.
Yemiyorum ya.
Ay yeme.
Ya yeme ya. <laughs> Yoksa başka yok mu?
Hı?
Yok bitti, iki tane aldık.
Ciddi misin?
Ve anne iki tane daha aldık, ne alaka?
Hadi canım. Elif var mı? Doğru söyle. Ben çok beğenmiştim onu. Bakayım slime'a.
Anne.
Ben deleyebilir miyim?
Poyraz.
Çok güzel.
Ya anne ver.
Tamam ne bağırıyorsunuz ya, Allah Allah.
Poyraz sana bak bu labubu
Ellemek de mi yasak ya? Bakalım başka neler varmış Elif. Bu ne ya, dışarıda gece gece açtığımız kutuya bak. Kestane şekeri almış, ben bunu çok seviyorum.
<laughs>
Onun dışında ah boşmuş bunun içi. Başka ne var Elifciğim? Bu ne?
Ne?
İnanmıyorum. Labubu çikolatası işte. Bir koli. Bir koli almış.
Aa!
Oha.
Anne!
Bir dakika.
Bunlar mıydı renkli olan?
Renkler burada. Yaşasın, buldum.
Yemin et.
Vallahi galiba bunlar renkli. Bir dakika, yer fıstığı karamel diyor ama üstünde yazıyor.
Aa.
Neyle oldu? He?
Oğlum suyun içine ne döktün?
Aa, Elif döktü.
Ya.
Kolin içine niye döküyorsun ki
Ya o.
Ya anne aynı şey çıktı yine.
baloncukları ya? Ama çok güzel tadı var Elif, ben bayıldım.
Ah.
Bu kolin hepsi benim olacak. Bunun hepsini ben yiyeceğim. Ben vallahi buna bayıldım. Neden ağlıyorsun? Ne oldu?
Poyraz ver damlatamam.
Ne oldu? Allah Allah.
Aç.
Oğlum açtım burada ya. Hayır açma.
Poyraz neden ağlıyorsun? Hayır, ikinciyi açmak istiyor sakın.
Bak burada ya. Hayır açma artık, açmayın.
Hayır sakın burada açma.
Ben kendim açacağım.
Aşkım evde açarız. Hep renkleri aynı mı bunların?
Hı hı.
Hayır.
Haydi.
Renk renk farklı ama neden iki tane?
Farklı farklı. Hepsinde iki tane.
Ha ikişer, ama ne kadar çok almışsınız Elif.
Hiç oynayamam.
Ben de bir tane. Ben de bir tane. Lütfen lütfen lütfen. Lütfen lütfen. <laughs> Elif lütfen.
Hayır.
Elif bir tane bir tane mıncıklayayım böyle bir tane. Elif bozma bozma, labubuyu bozma.
<laughs> Ama şeyinden deldim ayağımdan.
Labubuyu bozma. Ver bakayım. Bakayım. Elif hadi labubu şarkısını söyle.
Labubu labubu.
<laughs> Elif çok güzel. Ah!
Ya!
Labubu ortadan ikiye bölündü. Tüh ya tüh. Labubuyu ikiye böldük Elif,
Çok
Anne.
katlettik.
şükür.
O bitti mi?
Ah.
<laughs> Elif saat de bayağı geç oldu arkadaşlar, bakar mısınız?
Ah.
Osman Gazi Köprüsü'nün altındayız. Bir yanımızda da böyle karşımızda Hersek plajı var. Ela arabada uyuyor. Bizim burada yaptığımız işe bakar mısın? Sürpriz kutu açılımı yapıyoruz ya Elif ya.
Paraşütü bırakalım mı?
Nasıl yani?
Kime denk gelse o alsın kendini.
Hayır canım, uçurtmamızı niye bırakıyoruz ki burada?
Niye?
Hayır asla bırakmam. Elif'ciğim çikolatanın devamı nerede? Yerine koyar mısın? Bir de şunu merak ediyorum. Tung Tung Sahur'dan ne çıkacak Elif'ciğim? Hadi bir tane açalım arkadaşlar hep birlikte. Aa! Bu oyuncakmış.
Şaka mı bu?
Vallahi oyuncak bu. Niye bu kadar çok aldınız ki bundan?
Anne bu çikolata.
Kızım ne çikolatası? Bildiğin figür bu. Tung Tung Sahur'un figürü bu.
Baba bu oyuncak.
Kızım annen al dedi.
Figürmüş bu. Bir de renk renk. Baksana.
Yemin et.
Vallahi renk renk figürler.
Aa bunlar oynarız.
Çok güzel, sırayı dizeriz bunları değil mi?
Elif vallahi seni odan dizeriz.
Evde. Elif aa! Sen odana dizelim mi?
Seni odan dizeriz bak.
Liri liri la lila orkaları orkala
Ha gel Elif yine coştu Elif.
<laughs> Elif bütün karakterleri sayıyor.
balerina.
Elif bunları dizelim mi odana? Her rengi var.
Anne hayır, benim odama değil Poyraz'ın.
Poyraz'ın mı? Poyraz bunları mahveder.
Ben sadece bunu alırım bu arada. Çünkü bu tam onun renginde.
Bence sen tam renklerini görmedin.
Oha bir sürü var.
Sıradan çekiyorum ve gelen renge bak. <laughs> Elif atma aşkım.
Atma öyle kızım.
Bir şey değil mi size? Gidelim evde açalım mı bunları?
Hadi hadi gidelim, hadi evden açalım hadi.
Hadi toplanın gidiyoruz.